Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG bölümüne hoş geldiniz. Buraya inenler 19 kişi yazıyor lan. Ne anasını satayım, ben inerken bu kadar kalabalık görmemiştim burayı. Bir dakika, bir dakika. Kardeşim. Var mı daha? Bir dakika. Sen gel buraya. Öyle bir şey yok. Tamamdır. Ana binayı aldık arkadaşlar. Oğlum orada ne oluyor lan? Oy, burası hemen açıldı. Çok kalabalık, çok kalabalık. Allah. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir bomba deneyeceğim ama. Tut bakalım be. Olmuyor ki abi, oraya şu an gitmez. Şunları ver. Kanka ne yapıyorsun? Dışarısı çok güvenli değil. Takılıyorsun oralarda ya. Tamamdır. Oğlum bak buralarda yakın biri daha var ama. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan abi silah seçsene. Bu gider. Allah. Bunu da aldık, güzel. Beleşçilik konuşuyor. Abi. Bir dakika. Abi ver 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 şu 556'ları ver, tamam. Ha, anladım bunların nasıl yukarı çıktığını, tamam. Gel bakayım sen de. Oğlum öleceksiniz lan. Buradan geliyor. Kankam. Hayırlı işler. Oy, onun killini çaldılar mı arkadaşlar ya? Abi. Şöyle bir şey yapsam. Tamam. Yok abi. Koş abi. Koş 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 koş. Tamamdır. Kankam ne yapıyorsun deminden beri burada? Ver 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 ver. Allah. Sniper'cının radarına girdik abi.
Kankam. Şansınız çok düşük. Tutuyorsun. Oy cebe. Şu M24'te arkadaşı da alacağım. Ona da sıra gelecek de. Biraz beklesin. Biraz bekleyecek. Güzel oynadık be. Buraya kadar iyi geldik. Lan. Gel kankam. Gördüm. Seni gördüm de. Lan dur dur dur. Allah. Bu kardeşimiz tehlikeli birine benziyor. Tamam, sıkıntı yok. Şu AVM'yi ben bir alayım da. Sizce gösterir mi? Aha. Gösterecek ve o göstermesi son göstermesi olacak arkadaşlar. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bu muhtemelen burada tekti ama garanti olsun. Bir dakika. Bölgedeki oyuncu bir anda arttı yalnız. Onu fark ettik değil mi? Hadi be. Onu geç ya. O iş olmaz da. Abi adamı görmüyorum ki. Şu altımdaki çok kapalı oynuyor. Hadi bak çok açayım, gösteriyorum. Tamam. Şunun bir göstermesi lazım ya. Bir daha gösterdiğin an zaten kardeşim benim bu son gösterişin olacak. Hadi lan. Gel bakalım hadi. Hayda. Lan sniper'cı iyisin ha. Vallahi iyisin. Ama arkadaşım baygın, artık bir hamle falan yapman gerekmiyor mu sence? Ya body değil ya. Body değil. O 3 gün göstermez artık. Haydi bakalım. Bak yine değdirdi. Helal lan sana. Vallahi helal olsun. O bence artık eceliyle ölür arkadaşlar. Oo, bu nasıl bir setmiş lan böyle? Arkadaşlar galiba bu kadar. Şöyle şunu basalım. Bir yeleği tazeleyeceğim arkadan. 11 kill öldü. Oradan da gelecek. 12 kill ile buradan ayrılıyor olacağız. Güzeldi ya. Güzeldi. Aha aha.
Oy, tertemiz. Pomp abi şunu bir basabilir miyim? Belki takım arkadaşları gelir. O sırada da vakit öldürürüz arkadaşlar. İyi aldık be. Ben normalde ilk ateş edene sallamıştım ama direksiyondaki gitti. Ver ver ver. Tamamdır. Güzel loot yapmışsınız gençler. Elinize kolunuza sağlık ama benim gitmem lazım artık. Bas. Oğlum alan nerede lan? Önümde. Abi yelek biraz parçalandı. Yeleği biraz yok ettik. O yüzden yelek tazelersem fena olmaz arkadaşlar. Oğlum ne kasıyor var ya şu an önüm. Bak önümden araba hareket etti. Bas abi. Lan dur dur dur. Adamı gördüm, bekle. Oy. E kardeşim. Aha. Açığa çıkıyor lan bu. Bir saniye. Bence takım arkadaşı buralarda değil. Oy tamam. Yerleri belli oldu. O da gider. Oğlum nereye kaçıyorsun lan? Tamamdır. Çok fazla buralarda durmamamız <laughs> gerekiyor bence artık. Dur abi. Dur dur dur. O bence durdu ama. Bagili solda durdu. Bir kafa mafa gösterirse onun için çok kötü olur ama bastı gitti herhalde ya arkadaşlar. Hemen bir baygın çekmeye çalışacağım. Dur. Bir dakikam var canlanmaya muhtemel. Hadi be. Abi adam burada bildiğiniz kıyamet. Oo, bu burada durmuş. Kankam nereye gidiyorsun? Bir dakika. Hemen bir konum değiştirelim mi? Benim baygını harcayacaklar yoksa. Bekle bekle dur. Hemen şu sağdan. İlk önce baygınımı çekeceğim abi. Baygınım hepsinden önemli şu an. Tabi baygını çekmeden şuradan bir baygın verirsem o daha bir tatlı olur. Güzel. Oo, bir McLaren daha geldi. Kankam siz hepiniz aynı takım mısınız ya? Yavaş yavaş bizim mermiler de bitiyor, fark ettiniz değil mi?
Hadi be. Ne oluyor lan öyle? Hadi çok yakındı be. Kankam ne yapıyorsun? Yedin. Oo, bendeki mermileri şu an var yani bol keseden harcıyorum ha. Bir kamuflajlı var orada. Onun göstermesi lazım. Body. Kaldır be. Kaldır şu kafanı. Alan burada yakıt bitmez. Yakıtın bittiği yeri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Orası alan dışı. Allah. Bir dakika. Abi adam da uzaktan sallıyor yani şu an. Bir dakika. Sana da geleceğim. Hiç problem değil. Sana da geleceğim. Dur. Nereden sıkıyorsun oğlum? Biri de üstten sallıyor. Biri de buradan sallıyor. Buradan sıkanı bir bulmak lazım da. Aha. Vallahi gördüm. Dur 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 dur. Abi öleceksin. Ona öleceksin. Oha lan. Nasıl? Bu benimkini de çalacak o zaman. Bir dakika, bir dakika. Dur abi. Dur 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 dur. Nereden sıktığını görmüyorum ama. Öyle bir şey yok. Abi. Çok az canı var. Bu gider. Bu gider. Hemen abi, hemen lootuna bakacağım bir saniye. Diğerinin yeri de çünkü belli. Bir bakalım. Ulan ne oyun dönüyor ya. Vallahi nefes alamıyorum şu an anlatmaktan. Ver abi şunu. Tamamdır. Bu iyi oldu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamamdır. Lan. Allah. Alanda da değiliz. Çok iyi bir pozisyonda değilim abi şu an. Bekle. Ayar çekeceğim, dur.
Bir dakika. Uzaklaş. Benden bir uzaklaş. Oğlum nereden sıkıyorsunuz? Manyak mısınız siz ya? Arkadaşlar çok kötü bir haberim var. Bir dakika. Abi yapma be. Neyle sıkıyorsunuz öyle? AMR salladı herhalde. O kadar kısa sürede patlaması imkansız çünkü. Ulan ya. Alana hiçbir şekilde sokmazlardı beni. Yürüyerek hiçbir şekilde giremezdim bence. 24 kill aldık. 4200'lük hasar, 42 kişilikte hasar vermişiz arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı ve lütfen bildirimleri tüm yapmayı unutmayalım. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.